Hepinize arkadaşlar ben Hepsi arkadaşlar haber bugün e, bugün arkadaşlar DaFuq Boom'u yayınladı. Yani dün, yani neyse doğru düzgün konuşacağım. Dün yayınladı. Şöyle bir part dört izleyeceğiz ve bu da son son part. Onların hepsini falan anlatacağım. O yüzden bu videoyu bir on like gelirse mükemmel. Önceki videoyu attınız. Yani dokuz like oldu da yani onu on like gibi görün. Yine bu videoyu da on like gelirse mükemmel olur. O yüzden like, abone, abone de olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Şimdi teorileri yapacağız. Videoyu izleyeceğiz baştan. Ve bu videoyu bildiğiniz gibi bu te, bu part dördü aslında gece, gece atmıştı. sekizi falan, akşamın sekizi altısı falan atmıştı. Ama ama yani orada bir hata sonucu mu artık bilmiyoruz. Onun sonucunda da bugün attı, sabahın altısında beşinde falan. Bilmiyoruz, bakalım ne olacak, hemen bir başlatalım. Bu kısımlar zaten biliyoruz, bu kısımlar. Geçelim. Evet, hemen şu kısımlara gelelim. Bunlar hemen arkada çıkıyorlar. Yaşıyorlar bunlar. Burada bu yeni gözlüğünü veriyor. Yeni bir lens veriyor. Burada da e, şey Titan T V Man böyle, ay, Titan Speakerman merhaba diyor. Titan T V Man de buna karşılık burada Türk bildiğiniz gibi ters çevrilince şey deniliyor, bunu bir daha yapma, yani bir daha benim kafama şey koyma, bıçak bıçak falan şey ekranı kırma diyor. O da burada tabii ki de böyle kafasını sallıyor, tamam diyor. Ve tabii ki de Ukraine'in büyük teorisi tuttu. Her yerde klonla yani bir sürü G-Man'ler var ama fark ettiyseniz bu G-Man'ler diğerlerine göre daha küçükler. Ve G-Man kafaları da kendileri de çok küçükler. Çok küçük gözüküyorlar. Yani arkada da tabii normal uçan tuvaletler var. Yani demek o ki büyük tuvalet, büyük bir şey varsa yani part ikideki, pardon part üçte kaçan veya part ikide gelen G-Man gerçek G-Man, çünkü bunların hepsi gördüğünüz gibi bunların ikisi tamamen küçücük kafaları var ama onun daha büyüktü ve gözlükleri var tabii ki bunların da. Ve hepsini böyle görüyorsunuz, hemen şöyle geniş açıdan görebiliyorsunuz. Hemen bunların da bir özelliklerine bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane ışını var birisinin ve uçuyor. Gözlükleri de var. dört tane roketi var birisinin. Diğerinin de dört tane şey var, testere var. Yani şu anlık burada üç tane görebilirsiniz. üç tane bir G-Man klonu var ve başka bir yer, başka bir şey de yok. Bir de iki tane de tuvaletler var. Hemen bir bakalım.
Burada, burada da bir şeyler denildi galiba da bilmiyorum. Bunlar da gidiyorlar tabii ki de. Ve burada DaFuq Boom ilk defa tamamen gözüküyor. Yani glitchlenmemiş şekilde tamamen gözükebiliyor. Ve buradaki yazıyı da birazdan söyleyeceğim. Bu DaFuq Boom mükemmel bir derecede gözüküyor. <laughs> Neyse işte böyle. Ee, burada da look, look to me left diyor. Yani sol tarafa bak diyor ve bundan sonra zaten sol tarafa bakıyor ve burada gerçek Profesör Tuvalet'i görüyorsunuz. Aslında o prof, büyük Profesör Tuvalet'in kafası yarıldı, yarılmadan o ateşler çıktığını düşünüyorum. Ateşler çıktığında bu, bu kaçtığını düşünüyorum. Yani çünkü çünkü kendini nasıl böyle kendi, kendi kafanı nasıl kendini büyütebilirsin? Yani kendi kafanı asla ama asla kendini büyütemezsin, öyle olması lazım. Ve böyle küçük olması daha iyi yani. Çünkü profesör tuvaletler her zaman küçük olur. Mesela G-Man'de büyük, G-Man'de küçük, küçük değil yani büyüktü. Yani hala büyük, küçülmedi hiçbir, hiçbir şekilde. Bununla alakalı olduğunu düşünüyorum. Hemen bir yakından biraz daha baktığında bakalım. Evet, şöyle. Bunda da zaten kaçıncı bölümde bilmiyorum. Parazit'in geldiği bölüm. Parazit'in ilk git geldiği bölümde de bu kadar bu boy boydaydı. Yine kendini geliştirmiş, böyle örümcek simsi bir şey yapmış. Burada da dinamit gibi bir şey var. Ve uçabiliyor. Bir de şu kafasının örümcek şeyleri var. Ve direkt laboratuvara doğru uçuyor ve burada şey yok ama bu kısım. Evet, onu en son göstereceğim. Şu kısmı en son göstereceğim. Bir dakika. Evet, burada tabii ki de o önceki bölümlerde Plinger'ı Plinger'ı kurtardı maalesef ve Plinger ölmemiş vardı alfa kameraman. Evet, bunlar falan boş yer. Burada roketini alıyor ama şu kısım. Evet. Bu kısım böyle değildi arkadaşlar. Tabii ki de bu böyle değildi. Ve hatta burayı yanlış mı yaptı artık DaFuq Boom bilmiyoruz ama bu kısım asla ama asla böyle değildi. Bu kısım açılıyordu. Hemen bakın. Aa, açılmıyor mu? Burada ortada böyle ışın atan bir, bir şeyler var. Burada skibidi yazıyor artık. Şey hangi dil, dilse bilmiyorum. Etrafta tuvaletler var. Hemen bir etrafı inceleyelim. Laboratuvarlar var. Hemen şu kısımda birisi var sanki. Bu kısımlarda birileri olabilir. Şu kısım ve şu kısım bir yerlere gidiyor. Bu kısım. Başka bir şey yok. Ama bu kısım böyle değildi ama o kısma birazdan geleceğiz. Hatta ne? Bir dakika. Nasıl? Bir dakika, bir dakika.
Abi nasıl lan? Gerçek. Arkadaşlar normalde arkada kadın çığlığı, pardon kız çocuk çığlıkları gelmesi lazımdı ama bunu güncellemiş. Bir saat önce diyorum, pardon ne zaman gelmiş?
on saat önce gelen bir bölümün devamı bu bu arada. Yani on saat önce gelmedi aslında. Bu video gün, dün geldi. Yani daha da önce geldi aslında. Ve o videoyu yanlışlıkla yaptığı için oraya da sansür koymuş. Benim o dublajlı videomu izleyebilirsiniz. Kartlar kısmında vardır. O kısımda sansürlenmişti. Tabii ki de ben o sansür, tabii o onu akşam çektiğim için bilmiyorum. Ama bu, bu kısımda kadın sesleri geliyor. Kadın ark şey sesleri geliyordu. Ama burada skibidi skibidi sesleri geliyor. Cibili cibili sesleri. Ama hemen bakın kanıtını da sunayım. Orada kadın çığlık sesleri ve o bölgenin farklılıklarını ve göstereyim. Kısım. Bakın. Evet. Biraz kalite kötü olabilir. Ses parçası mı? Ben ne ara ses parçası koymuşum? Yok, tamam. Ama şu kısmı görebiliyorsunuz yine. Aynı kısımlar, farklılıklar yok. Ama bu kısım sadece tuvaletler yan yan dizilmiş. Bir element oluşturmuş ortada. Tam orta kısımda element oluşturmuş ve buradaki fark ne biliyor musunuz?
Elementlermiş
Buradaki fark
ki abi.
bu.
Elementler çıkıyor.
Ve duyduysanız arka planda da a, bağırma sesleri geliyor.
Part beşte mi olacak ya?
Part beş gelecek falan diyorum.
Elementlermiş ki abi.
Aa diye ses geldi arkada. Bunu ben tabii ki de videoda fark etmiyorum ama bunların gelmesi çok değişik değil mi abi? Yani aa diye ses geliyor. Ve neler olacağını bilmiyoruz abi. Yani aa diye sesler kız çığlıkları ama şimdikine baktığımızda şey oluyor. Yani bildiğin tamamen skibidi skibidi sesleri geliyor. İstiyorsanız gidip bakabilirsiniz o videoya. Bu videoya da bakabilirsiniz. Bu videoda kız çığlıkları geliyor. Yani bunu ilk attığında yanlışlıkla atmış ihtimal atma, atma ihtimali elbette olamaz. Yani nasıl olacak yani bir bunu bakın bu gözden kaçmış bir detay olabilir. Mesela bak bunu sonradan sansürlediler bu kısmı. Yani sansürlemenin amacı da burada bir şey veriyor ihtimali de değildir. Bu kısmı, bu sembolü yanlış yaptığından olabilir. Ya da şu etrafındaki tuvalet simgeleri şey elemente benzediği için de olabilir. Ama arkadaki arka planda gelen bağırma seslerin niçin olduğunu bilmiyoruz. Belki de kadın tuvalet gelebilir ama bunu değiştirmesiyle bilmiyoruz. Yani bu değiştirdiği için yani başka bir şeyler de olabilir. Bilmiyorum yani.
Evet, yani burada da gördüğünüz gibi full episode var. Yani bu arada bu yirmi saat önce gelmiş bir şey. Yani on saat daha önce gelmiş ama burada on saat gösteriyor. Bilmiyorum neden olmuş ama yani çok değişik aslında. Ve şunu da söylemeyeyim, full episode geldiği için, yani full bölüm geldiği için part beş gelmeyecek. Onun yerine de altmış sekiz gelecek. Yani altmış sekizde ne olabilir bilmiyorum ama o şey, o son laboratuvarda devam edecekleri düşünülüyor olabilir. Yani olabilir, olmayabilir. Bilmiyorum ama yani bilmiyorum. <laughs> Ba- bakacağız, ne olacağını göreceğiz. Çünkü yani çok değişik şeyler oluyor bu son zamanlarda. Elementlerin çıkacağını düşünebiliriz. Element teorisini de yukarı, yukarıda yaptım, görebilirsiniz. Kartlar kısmında vardır. Elementleri yaptık, bulduk falan da filan da. Neyse o zaman videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna sonuna gelelim. Sağdaki ve soldaki videoları izleyebilirsiniz. Ortadan da kanala abone olabilirsiniz. Daha fazla videolar için de bu videoya on like atmayı unutmayın. on like atınca da daha fazla teori videoları gelir. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.